Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şefkat Çetin, A K P hükümetinin meclise gönderdiği sözde demokratikleşme paketini sert dille eleştirdi. Şefkat Çetin, Tayyip Erdoğan hükümetinin P K K, Öcalan ve Barzani'ye verdiği sözleri tutmaya devam ettiği anlaşılmaktadır değerlendirmesinde bulundu.
Şefkat Çetin yazılı açıklamasında A K P'nin meclis başkanlığına sunulan yeni demokratikleşme paketiyle terör örgütü P K K ve uzantılarıyla gizli seçim ittifakı içerisinde olduğunu bir kere daha gözler önüne serdiğini belirtti.
Meclisimiz yirmi dördüncü dönemde
Çetin, yasa tasarısında Kürtçe eğitime ve seçim propagandasına izin veren A K P'nin köy adlarının P K K talepleri doğrultusunda değiştirilmesini de kabul ettiğinin görüldüğünü kaydetti.
hizmetlerle geçmişteki
Meclisteki sayısal çoğunluğunu kullanarak milli iradeye ipotek koyan A K P hükümetinin Yüce Meclisi en hayati konularda dahi adeta sadece el kaldırılıp indirilen tasdik makamına indirgediğini bildiren Çetin, Tayyip Erdoğan'ın partisindeki milletvekilleri üzerinde olağanüstü bir otorite kurduğu ve devleti de bu baskıcı tek adam zihniyetiyle yönettiği anlaşılmaktadır ifadelerini kullandı.
çeşitli sivil toplum kuruluşlarının da yeni ve sivil siyasilerin geçmişteki bir takım imalarla toplumun diğer kesiminde ve bu çatı altındaki her kelime, her cümle
Şefkat Çetin, bakanların dahi çanta taşımakta kullanıldığı bu yönetim anlayışı yüzünden Türkiye'nin mukadderatını ilgilendiren yasalar üzerinde aksi görüş belirtebilmenin imkansız hale geldiğine, toplumsal bir desteği olmayan, hatta millet hilafına olduğu için hiçbir zaman yasalaşamayacak tasarıların bile kanunlaştığına dikkat çekti. Meclise sunulan demokratikleşme adı altındaki bu yasa tasarısında da pek çok tartışmalı düzenlemenin yer aldığına işaret eden Çetin, Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimlerde adayların sadece Türkçe propaganda yapabilecekleri kararının hemen ardından A K P hükümetinin Kürtçenin de propagandada kullanılmasının yolunu açmak için yasal düzenleme yaptığını hatırlattı. Şefkat Çetin, tasarıda dikkat çeken düzenlemelerden bir başkasının da özel öğretim kurumlarında farklı dil ve lehçelerde eğitim yapılmasına izin verilmesi olduğunu kaydetti.
Tayyip Erdoğan hükümetinin P K K, Öcalan ve Barzani'ye verdiği sözleri tutmaya devam ettiği anlaşılmaktadır. otuz yıl boyunca silahlı terör eylemleriyle elde edilemeyen tavizlerin sırf terörle mücadelede başarısız görüntü vererek yıpranmamak için A K P tarafından yerine getirildiği anlaşılmaktadır.
Tayyip Erdoğan hükümetinin şahsi siyasi çıkarları uğruna terörle mücadeleyi durdurması ve milli iradenin tecelligahı meclisi terörist talepleri yerine getirmek için kullanmasının kabul edilemez olduğunu kaydeden Çetin, Türk milleti hiçbir siyasi partiye terör örgütünün istediklerine el kaldırılıp indirsinler diye oy vermemiş, hiç kimseyi teröriste hizmet etsin diye vekil olarak meclise göndermemiştir ifadelerine yer verdi.
Meclisimiz yirmi dördüncü dönemde ve bu çatı altındaki her kelime, her cümle hizmetlerle milleti ikna etmek
A K P içerisinde yer alan milli ve dini bir vicdana sahip şerefli vekillerin önlerine konan her tasarıya noterlik yapmaktan vazgeçerek milletin birlik ve bütünlüğüne yönelik hassasiyet göstermelerinin zamanı gelmiştir. Aksi takdirde tek adam olarak ülkeyi bölünmeye doğru sürükleyen Başbakan Erdoğan'ın P K K şarkıcısı Şivan Perver'e söylediği gibi zamanı geldikçe daha pek çok ihanet projesi hayata geçirilecektir.
Şefkat Çetin bu sözde sanatçının Diyarbakır'daki buluşmasında Tayyip Erdoğan'a Kürtçenin resmi dil olması gerektiğini söylediğinde henüz vakti olduğu şeklinde cevap aldığını da bildirdi. Çetin, anlaşılan odur ki A K P hükümeti milli iradeyi temsil yetkisini kaybetmiş, terörün ve maşalarının gösterdiği korku filminin tesirinde hareket etmektedir tespitinde bulundu.
Nitekim meclise sunulan yasa tasarısı Kürtçe özel eğitimi ve seçimlerde farklı dillerde propagandayı serbest bırakarak Kandil'in, İmralı'nın ve Barzani'nin arzularına bir adım daha yaklaşmalarını sağlayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk milletinin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne yönelik kararlı duruşu devam etmekte ve bu yasa tasarısıyla amaçlanan bölücü niyetler konusunda evvela büyük milletimizin ve mecliste Türk milletini temsil eden vekillerin dikkati çekilmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Tayyip Erdoğan'ın kapalı kapılar ardında yaptığı hesapların ve anlaşmaların tasdik makamı değildir.